Kısa bir aranın ardından yeniden sizlerle birlikteyiz. Renklerden bahsedeceğiz dedik. Renklerin diline değineceğiz dedik. Burcu Yaroğlu renk uzmanı bizlerle birlikte olacak. Bugün ikinci konuğumuz olarak. Hoş geldin Burcu.
Hoş bulduk.
Nasılsın? <laughs>
İyiyim, çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Renkler diyoruz. Hayatımızın her yerinde varlar onlar.
Varlar.
Tabii onların da bir anlamı var, değil mi? Her giydiğimizin, her taşıdığımızın, her oturduğumuz sandalyenin bizim psikolojimizi de etkiliyorlar.
Evet, var. Evet, evet.
Nasıl bir dili var, nasıl bir ruh haline sokuyorlar bizi renkler?
Şimdi renklerin dili var. Çünkü aslında renkleri biz çok görsel algılıyoruz ama onun hariç, evet, renk sanki böyle elle tutacakmışız gibi falan geliyor.
Hı hı. Renk diye geçiyoruz. Heh. Evet. Hı hı.
Öyle değil tabii.
Değil.
Onlar aslında birer titreşim yayıyorlar ve her biri farklı bir frekansta yayıyor bu titreşimi.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yaparken de bir takım özelliklerini ortaya koyuyorlar tabii ki ve bize olumlu, olumsuz işte bir takım duygular veriyorlar.
Hı hı.
Bir takım yansımaları oluyor bize.
Hı hı.
Az önce söylediğin gibi giydiğimiz kıyafetler, ortamımız vesaire hepsinde bizi aslında çok aktif olarak etkiliyor. Ekran koruyucunuzun rengi bile çok etkili.
Hı hı.
Yediğiniz yiyeceğin rengi bile etkili. Her şey bizi etkiliyor.
Hı hı.
Burada ama özellikle söylemek istediğim bir şey var. Bu dil tek başına renklerin bir dili var ve herkes için aynı değil. Öyle olsa hepimiz aynı şeyleri hissederdik renklere baktığımızda.
Hı hı. Evet. Tabii herkesin hissettiği anlamlar da farklı mı bu renklerden?
Şöyle aslında onların yaydıkları enerji aynı. Yani işte sarı anlatmak istediği şeyleri anlatıyor ama bizim onlara yüklediğimiz anlamlar farklı olabilir.
Hı hı.
Biz tabii hani sadece fizik bedenden oluşmuyoruz. Onun için işte o yaşanmışlıklar vesaireler nasıl kokulara, işte müziğe yüklüyoruz ya bazı şeyleri. Bir şeyi bir duyuyoruz, aa beni çocukluğuma götür diyoruz.
Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Onun gibi aslında renklere de bir takım şeyler yüklüyoruz. Bu kimi zaman fiziksel bir şey olabilir. Mesela işte yeşil elmayı yiyoruz ve diyoruz ki yeşil elma ekşiymiş. Bundan sonra yeşil elmayı gördüğümüzde kırmızı elmanın ekşi değil de yeşil elmanın ekşi olduğunu beyin bize söylüyor falan.
Hı hı. Ekşi. Ha.
Hani bu fiziksel diye bakabileceğimiz bir kısım.
Hı hı.
Bir de duygusal bir şey de olabiliyor. Bir olumlu ya da olumsuz bir tecrübeyi yaşarken o anda o ortamda olan bir şeye, bir renge gömebiliyoruz biz bunu ve bunun farkında bile olmadan atıp bir kenarda bırakıyoruz.
Hı hı.
Ve yıllar yıllar bunu böyle biriktiriyoruz. Onun için de işte kimi renkler bizim için daha önemli, kimi renkler daha böyle kullanılmaz, geri plana atılmış gibi olabiliyor.
Hı.
Yani aslında renklerin kendi dili var, evet.
Hı hı.
Bir de bizim renklerle ayrı bir dilimiz var.
Hı, belki kırmızı sana iyi gelmiyordur ama bana çok iyi geliyordur gibi.
Evet. Yani dediğim gibi aslında renklerin hiçbir suçu kabahati yok. Onlar kendi yayılımlarını yapıyorlar ama biz onlara bir şeyler yüklüyor olabiliriz.
Aldığımız enerjiler farklı.
Aynı şekilde ne bileyim işte ailemizde bir sevmeyen vardır, ondan etkilenmiş olabiliriz.
Hı hı.
Ortamımızda hiç bulunmamıştır.
Tecrübe etmemişizdir o rengi gibi.
O zaman herkese iyi gelmeyen bir renk var mıdır? Hani iten,
Herkese yok yani herkese iyi gelmeyen bir renk yok.
öyle bir şey. Hı hı.
Herkesin kendince bence bunu bulmasında fayda var.
Ha, anladım.
İşte biz onun için bireysel çalışmalar, workshoplar vesaire bunlar üzerine aslında hikayeleri buldurmakla alakalı.
Hı hı.
Yoksa renklerin dili anlatılır. Tamam işte şu çakraya iyi geliyormuş, bu enerjiyi veriyormuş, bu böyle ama unutmamak lazım yani duygusal varlıklar olduğumuzu da, bir şeyleri onlara gömmüş olduğumuzu da ona da bakmak lazım.
Hı hı. Anladım. Hı hı. Şimdi ben mesela bugün siyah giymişim. Siyah da hep derler ya karamsar. Öyle miyim bugün?
<chuckles> Yok, hayır.
<chuckles> Bugün karamsar mıyım?
Bugün biraz enerji düşük dedim ben <chuckles> ama renkten değil.
<chuckles> Karamsar mıyım? Hı hı.
Yani hep depresyonun rengi falan diye söylenir siyah ama aslında öyle değil.
Evet, siyah.
Yani,
Bir asillik de vardır siyahta kullandığınız yere göre tabii.
aynen öyle. Çok yoğun siyah ve uzun süreli kullanılırsa bence depresyon etkisi yapabilir.
Evet. Hı hı.
Ama eğer hani bugün elime bu geldi de bunu giydim diyorsak orada onu aramaya gerek yok. Topraklayan bir etkisi de vardır çünkü siyahın.
Hı hı. Hı hı.
Sarıp sarmalayan ve feminen enerjiyi aslında ortaya çıkaran bir takım etkileri vardır.
Hı hı.
Onun için bayanlar siyahı çok güvenle kullanırlar. Sarıp sarmaladığı düşünülür çünkü. Bir de işte hani ayıp örten falan diye düşünülüyor.
Evet, <chuckles> ayıp örten.
Ama aslında <chuckles> kilo orada.
Kilo örten. <chuckles> Hı hı.
Ama aslında ağırlık veren bir renktir siyah.
Hı hı.
Ve de siyahta dikkat edilmesi gereken şey, hazır açılmışken konu, yanına ne renk gelirse gelsin siyah o rengi daha çok ön plana çıkaracaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani siyahın yanına kırmızıyı koyduğunuzda çok daha patlayıp kırmızının etkisini yükseltecekken onu beyaz yanında koyup işte öyle kullanırsanız etkisi daha düşük olacaktır.
Patlatacaktır. Hı hı. Hı hı.
Çünkü beyaz kendisi çok gösterişli bir renktir. O önce kendini gösterecektir.
Hımm. O zaman siyahı bir şeyle mi kullanmak lazım, bir renkle?
Evet, siyahı aslında beyazla, kremle vs. ile kombine etmek onun için iyi.
O sertliğini kıracaktır belki de.
<chuckles> Kırmak açısından iyi ama her renkle de kullanılabilir dediğim gibi. Sadece oranlara dikkat etmek lazım ve o kullandığımız rengin tonunun vs.sine bir dikkat etmek lazım ki çok ön plana çıkarmak istiyor muyuz?
Hımm.
Ona karar vererek kullanmak lazım.
Ona karar vermek gerekiyor. Peki şimdi ruh hâlini değiştirir mi insanların hayatında?
Değiştirir.
Buna değinmek istiyorum. Çünkü mesela ben bugün evet belki öylesine aldım giydim ama bu benim günlük ruh hâlimi etkileyecek mi siyah?
Etkileyecek, aslında karşı tarafı da etkileyecek ama bunu da böyle, hani, çok negatif, çok pozitif alarak gitmeye gerek yok.
Ha, gibi düşünmemek gerekiyor.
Çünkü bu aslında çok karşılıklı bir şey. Mesela birkaç tane örnek vereyim ben. İşte, akşam eve gittin, çok yorgunsun, uyuma ihtiyacın var ve, hani, akşamdan da kıyafetlerimi ben bir hazırlayayım da bir kenara koyayım dedin ve elin gitti, işte, böyle lila, mavi falan bir şeyler, böyle sakin sakin renkleri seçtin, koydun.
Hı. Hı hı.
Çünkü o anda uyku ihtiyacın var ve gittin uyudun.
Ertesi sabah bir kalktın, uykunu acayip almışsın böyle, acayip enerjik kalktın. Elin tabii o zaman o mavilere gitmedi. Gittin oradan kırmızıyı aldın ve kırmızıyı giydin.
Hı hı.
Ve kırmızının o hareket enerjisi vesairesi seninle gün boyu oldu. Tabii ki inişler çıkışlar vesaire olabilir ama o bir hareket enerjisi verir sana. O günde ama aynı kırmızı başka birinin çok öfkesi kabarmışken karşısına çıkıp da onun öfkesini de tetikleyebilir. Yani hem karşımıza hem bize etkiliyor ya giydiğimiz renkler.
Hımm. Hı hı.
Böyle bir takım hani karşılıklı etkiler var. Dediğim gibi ne negatif ne pozitif düşünmemek lazım. Renkleri seçerken kimi zaman bilinçaltımız bize işte yön veriyor.
Hı hı.
Bir çakrada bir ihtiyaç olabilir. Yani bu ara nedense çok yoğun gidiyorum gidiyorum bu rengi alıyorum. Gidiyorum gidiyorum turuncuyu alıyorum. Neden acaba? Diyoruz ya bazen.
Hı hı.
Yani ben bu rengi hiç giymezdim.
Evet.
Nedense gidip gidip elim ona uzanıyor.
Evet.
Ona izin vermek lazım. Çünkü o muhtemelen yine evet bizim ihtiyacımız olan bir şeyi karşılamak içindir büyük ihtimalle.
Vücut istediği için mi?
Eğer tabii kullanabileceğimizi düşünüyorsak o renklere hayır da dememek lazım. O bir şeyi dengelemek için geliyor olabilir.
Hı hı. Ben de dün olduğu gibi dün elim hep sarıya gitti mesela. Ki daha önceden de sen bana rengimin sarı olduğunu söylemiştin. Daha sonra tabii ben bunu düşünerek bilinçaltımda olarak değil. Diyorum ya niye sarıya taktım? Ne aldıysam sarı almışım. <chuckles> Evet.
Bugün çıkışta detay konuşacağız.
<chuckles> Ne aldıysam sarı almışım.
Evet.
Sonradan dedim ki ya benim rengim sarıydı evet ama acaba onunla alakası var mı? Demek ki belki de.
Yani belki de işte o, yani bu biliyorsun işte kendini göstermekle alakalı, solar plexus çakrayla alakalı sarı.
Hı hı. Hı hı.
Orada seni de kendini desteklemen gereken belki bir etkiyi hatırlatmaya çalışıyordur. Sarı bir de gösterişli bir renk yani.
Hı hı.
Kırmızıdan sonra en gösterişli, en dikkat çeken renklerden biri ve acaba biraz kapatıyor musun kendini?
Evet.
O belki seni açmaya çalışıyor gibi.
Hımm, olabilir. Evet.
Hani yani bu tabii çok yorum, yani üzerine detay konuşmamız lazım ama hani ilk aklıma geleni paylaşıyorum şu anda sadece.
Kapatıyorum üstüne. <chuckles> Hı hı. Hı hı. Evet.
Öne çık diyor olabilir belki yani.
Hı hı. Peki herkese iyi gelen bir renk vardır muhakkak ki.
Evet.
Değil mi?
<chuckles>
Herkesin bir rengi var. Herkes bu kendi üst üzerinde ya da ev ortamında bu renk üzerine mi gitmeli?
Şimdi şöyle, aslında hani herkese iyi gelen renk, az önce herkese kötü gelen renk var mıyı sorduk ya.
Evet.
Herkesi genel olarak ortak anlamda düşündüğümüzde rahatlatan, en rahatlatan renk mavi aslında.
Hı.
Şey anlamında söylüyorum tabii, kişilik rengine girmeden söylüyorum bunu.
Hı hı.
Hani genelse soru, hangi renk en çok rahatlatır insanları? Mavi rahatlatır çünkü onun titreşiminde öyle bir şey var. O bir rahatlatma, huzur, güven veriyor, yayıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte deriz ya bazen, ay çok içim bunaldı, şöyle bir gökyüzüne baktım o mavi mavi iyi geldi. Ya denize daldım gittim.
Hı hı. Evet.
Ya bunlar aslında doğanın da işte bizi desteklediği yerler maviyle.
Hı hı.
Aynı şekilde yeşil dengeleyici bir renktir. Yine kalp çakranın rengidir ve her şeyi dengelemekte kullanılabilir yeşil.
Hı hı.
Tabii tonlara dikkat ederek. Bunun haricinde de senin de söylediğin gibi bir takım analizler yapılabiliyor ve bu analizlere göre de kişinin aslında ruh rengi ya da hayat yolu rengi denen bir tane, işte sende sarı çıkan bir tane renk çıkıyor. O renk bizim doğum tarihimizden gelen bir renk olduğu için de o sabit, o değişmiyor ve bizimle.
Hı hı.
O nedenle de o rengin bütün özelliklerini bilmek, o rengin bize verdiklerini, kişisel olarak bize verdiklerini, neler hissettirdiğini vesaireyi çözmek bizi işte adımlarımızı hızlandırmaya ya da daha kuvvetli hale getirmeye yardımcı oluyor.
Hı. Hı hı.
Bize yön veriyor, yol veriyor diyebiliriz. Tabii ki bunu evde, aksesuarda, kıyafette kullanabiliriz. Ama tabii renkle önce ilişki kurmamız lazım. Yani sarıyım ama ben sarıyı sevmiyorum.
Hımm.
O zaman önce bir orayı çözmek lazım. Niye sevmiyoruz?
Böyle durumlar da çıkabiliyor.
Oluyor.
Hı.
Mesela kırmızı çok bunu yani yaşadığım, benim en azından öyle tecrübe ettiğim bir renk.
Hı hı, kırmızı.
Kırmızı da oluyor. Ama sadece kırmızı da oluyor diye değil. Yani onda sıklıkla karşıma çıkıyor mesela.
Hı hı. Çıktığı için.
Mesela erkekler çok kırmızı kullanmayı sevmiyorlar ama kırmızı olan erkekler de var. Onlar onu mesela onunla bağdaştırmış olabiliyor. Bir kere önce onu kırmak gerekiyor.
Ha. Hı hı.
İlla üzerinizde kullanmanız gerekmiyor.
Gerekmiyor.
Öyle bir şey yok. Sadece o renkle nefes almak ya da işte bir bardak, o renk bir bardaktan su içmek bile, gözünün önünde taşımak bile aslında onun enerjisini almamıza yarıyor.
Hı hı. Hı hı. Hımm. Yarıyor diyorsun.
Hı hı.
Peki o zaman, günlük hayatımızda ipucu verecek olursak, işte, salonumuz şu renk olursa ya da yatak odamız bu renk olursa, işte, genel olarak, hani, kişinin rengine göre değil de ya da şu rengi bulundurursak bize iyi gelir diye bize tavsiye edebileceğin bir şey var mı?
Ha ha. Var tabii, ev diye düşünürsek, yani ben iç mimar değilim, işte kıyafetler üzerine uzman falan da değilim. Ben sadece renklerin dilinden bakarak söylüyorum ama şimdi evin odasının cephesi bile bizim için önemli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü eğer kuzey cephe bir odayı konuşuyorsak, ya küçük pencereli bir odayı konuşuyorsak, orada soğuk renkler, maviler, lilalar falan kullanmak odayı daha da soğuk hale getirebilir. Ama güneyde bunu kullanmak daha kolaydır.
Hı hı.
Ha, hiç mi kullanmayacağız oralarda? Olabilir. Sadece büyük alanlarda kullanılmayabilir. Hani o soğuk etkisini arttırmamak adına.
Hı hı.
Yatak odalarında özellikle ben sarıyı çok kullanmamalarını söylüyorum herkese.
Tercih etmiyor musun? Hı hı.
Çünkü sarı çok sol beyni aktif eden, böyle analitik düşünmeye, bir neden sonuç ilişkisi kurmaya, yani zihni çok çalıştırmaya yönelten bir renk.
Hı hı.
Tabii bu kadar da zihni çalıştırırsanız uykunuz kaçar. Yani otomatik olarak bu gelecektir arkasından.
Evet.
Çünkü bir odaklanma, bir şeye odaklanarak onu kurcalama gelebilir arkasından.
Hı hı.
Sarıyı çok tavsiye etmem ama yatak odalarında Maviler kullanılabilir.
Hı hı.
İşte şeftali tonları, lila gibi renkler kullanılabilir.
Hı hı.
Indigo kullanılabilir. Çok güzel uyku getirir ama hani indigo her tarafı indigo yapmak da hani rüyaları ağırlaştırabilir falan.
Hı hı.
Hani hepsine bakarak karar vermek lazım. Yani ben dediğim gibi bir harman yapmak lazım.
Hı hı.
Bunu detay konuşmak lazım. Kişinin sevdiği sevmediği renklere de bakarak. Bunun yanı sıra mesela mutfaklarda kırmızı çok hızlı yemek ihtiyacı getirir. Turuncu da özellikle tatlı yeme ve yemek yeme ihtiyacını tetikler.
Hımm. İhtiyacını getirir.
Onun için de
Turuncuya çok iyi diyorlar ama demek ki mutfakta bulundurmamak gerekiyor.
anlatırım onu da.
Hı hı.
Şimdi mutfakta şöyle bulundurmamak gerekmez. Benim mutfağım turuncu mesela ama hani kullandığınız ton ve mutfağın işte ne kadar bir duvarı olduğu vesaire.
Hı.
Hani bunların hepsi etkili.
Hı hı.
Benim bir duvarı turuncu ama açık bir tonda bir turuncu. Yani ben patlayan bir turuncu değil ve benim oradaki ihtiyacım başka.
Ha, değil.
Yani ben onu bir nedenle oraya koydum zaten.
Hı hı.
Ama eğer hani çokça da yemek yiyoruz, böyle de bir şeyimiz var zaten, düşkünlüğümüz var zaten. O zaman çok tavsiye etmem kırmızı ve turuncunun yemek yenen alanlarda ve mutfaklarda kullanılmasını.
Hımm. Zayıf kişilere tavsiye ederim. <chuckles> Zayıf kişilere.
Yemek yemek istiyorsak mesela o zaman turuncuyu koyabiliriz.
Hı hı. Evet.
Yine ama ben kırmızıyı çok seviyorum, işte yemek masamın arkasında olsun diyorsak eğer tabii olabilir ama hani ne bileyim belki biraz daha toprak rengine yakın bir tonu vesairesi konabilir.
Hı hı. Olmalı.
Yani çok canlısı orada oturmayı da zorlaştırabilir çünkü hareket enerjisi verecektir.
Hı hı.
Bundan başka, turuncuya biraz daha devam edersek aslında, şimdi evet, turuncu cıvıl cıvıl bir renk, çok neşe verir ve evlerde çok bulundurulması söyleniyor, enerji verir.
Hı hı. Hı hı. Enerji de verir, değil mi?
İşte depresyonun panzehiri falan gibi böyle söylemler var.
Hı. Hı hı.
Evet, iyi gelir, çok böyle çocuk enerjisi veren, sosyalleşmeyi açan bir renktir. Ama her zaman renkleri kullanırken şuna dikkat etmek lazım. Yani dengeleyici renklerini de onunla birlikte bir takım mavilerin de ortamda olmasına mesela dikkat edersek onlar zaten birbirini dengeleyecektir.
Hı hı. Hı.
Ne kadar bir alanda kullanıyoruz? Mesela çocuğun uyku alanında değil de oyun alanında kullanmak daha doğru bir etki yapacaktır.
Hı.
Çünkü uyku alanında özellikle bebekler, yeni doğan bebekler enerjilere bizlerden daha açık oldukları için,
Hı hı. Hı hı.
bizden farklı <chuckles> oldukları için onların odalarının mesela çok cıvıl cıvıl, çok renkli olması onların uyumakta zorlanmalarına neden olabilir.
Hımm.
Daha belki sönük renkler, sönük tonlar kullanılabilir, sönük renkler demeyeyim.
Çok da renkli yapmamak gerekiyor. Hı hı. Daha soft belki.
Daha evet, yani tabii bunların hepsi dediğim gibi tavsiyeler çünkü enerjinin etkileri böyle olacaktır diye.
Hı hı. Bir tek hani çocuklara ders çalışırken işte ders çalışacağınız ortamın karşısına o karton, turuncu bir karton asabilirsiniz gibi böyle şey önerilerde bulunurlar.
Evet, ya okullarda turuncu ve sarının kullanımı, yine aynı şekilde bence yeşilin kullanımı Çok doğru. Yine mavi kullanılabilir ama mesela gri okullarda ya da çocuğun çalıştığı ortamda falan ya da siz çocukla çalışıyorsanız mesela öğretmenseniz falan çok tercih etmemenizi tavsiye edeceğim bir renk gri.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü duyguları kapatan bir renk, yani duyguları göstermeyen bir renk.
Hı.
Onun için de hani çocuklarla iletişimde turuncu gerçekten çocukları açar.
Hı hı.
Ama eğer çocuğun odaklanmasını istiyorsak, eğitimle ilgili bir takım, yani işte burada çalışsın, ders yapsın istiyorsak turuncunun yanı sıra sarıyı kullanmak iyi gelir.
Hı hı.
Az önce söylediğim gibi analitik düşünceyi açacağı için ve bir odaklanma etkisi yaratacağı için çok canlı ya da çok büyük alan olmak zorunda değil yine.
Hı hı. Hı hı.
Turuncunun içinde de bu arada zaten hem sarı hem kırmızı var. Her ikisinin de tabii etkisini içinde birleşim renkler her ikisinin de etkisini taşıyor.
Hı. Hı hı.
Diğer renklerin de etkilerini taşıyor kendi etkilerinin yanı sıra.
Hı hı. Peki, iş hayatımızda giydiğimiz renklerin ya da iş görüşmesi yapacağımız zaman giydiğimiz, hani hep genelde siyah beyazı tercih ederiz ya, fikstir böyle.
İşte daha güvenli galiba geliyor.
Daha güvenli. Evet, bir de, riski de yok.
Herkes de var zaten diyoruz.
Çok renkli de olmamak gerekiyor galiba.
Evet, çok göze batmayayım ben diyor ya.
Çok göze de batmamak gerekiyor.
<chuckles>
İş hayatında ya da ilk iş görüşmesinde ne öneriyorsun renk olarak?
Şimdi bu yine kişiye bağlı bir şey. Ben çok gösterişli bir giriş yapmak istiyorsam isterse kırmızıyla gider.
Hı hı. Ha.
Ama normalde bence mesela açık mavi her zaman bir dürüstlük, bir huzur, bir hani karşıya tamam bu güvenilir hissi verecektir.
Hı hı.
Yani açık mavi gömlekler kullanılabilir.
Evet.
İşte taba renk, işte böyle altın rengine yakın renkler.
Hı.
Yani sarıyla turuncunun karışımı diyebileceğim renkler.
Hı hı.
Bir bilgelik, yani burada bir bilgi var. Bir bilgi akışı da olacak buradan.
Hı. Hı.
Hani eğitimi iyi gibi bir takım izlenimler getirebilir.
Hı hı.
Siyahı konuştuk, yani siyahı kullanacaksak başka renkler katmayı öneririm ama o renklerin de çok canlı olmasını çok tavsiye etmem ki hani çok öne iyice siyah çıkarmasın diye.
Hı hı. Anladım. Hı hı.
Bunun yanı sıra yeşil her zaman kullanılabilir. Yeşil hep dengeleyici bir renktir.
Hı hı.
İşte bunlar geliyor aklıma. Mesela kırmızıyı çok seviyorum. Onun için kullanmak istiyorum. Bordo o zaman bir aksesuar belki kullanılabilir gibi.
Hı hı.
Yani
Bu renkler tercih edilebilir diyorsun.
bunlar olumlu etkiler yaratacaktır büyük ihtimalle. Eğer karşıdaki kişinin bu renklerle çok büyük bir problemi yoksa kişisel olarak.
Hı hı. Problemin yoksa. Hı hı. Çünkü karşımızdaki kişiyi etkiliyor. Bizi nasıl etkiliyorsa dediğin gibi.
Evet, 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 evet.
Peki kahverengiyi sormak istiyorum ben. Kahverengi, herkesin giyinebileceği bir renk mi ya da her yaşta, hani kahveyi genelde belli bir yaştan sonra giymek tercih edilir. Hani genç bir insanın, bizim gibi genç, bizim yaşlarımızda olan insanların tercih etmesi gereken bir renk mi sence kahverengi?
<chuckles> Yani gerek gerekir gerekmezi bilmiyorum ama yine o da toprak rengidir ve hani bu burayla alakalıdır, yani bu dünyayla alakalıdır.
Hı hı.
Onun için ben kahverengiyi çok böyle aman kullanılmasın diyenlerden değilim.
Değilsin. Hı hı.
Ama yani mesela daha genç yaşlarda belki çok koyu tonları çok kalıplı, çok kendini gömmüş gibi mi gösterir? Olabilir.
Hı.
Onun için de az önce söylediğim gibi böyle hardala kaçan belki daha açık tonlar tercih edilebilir.
Hı hı. Tercih.
Ama bu yine çok kişiye kalmış bir şey. Ben çok kullanırım kahverengiyi mesela, koyu tonlarını da kullanırım.
Hı hı.
O nasıl, neyle birleştirdiğinize bağlı. Onu krem rengiyle açabilirsiniz mesela çok rahatlıkla.
Hı hı. Hı hı. O yüzden de tercih edilebilir diyorsun.
Evet.
Peki insanların doğum tarihi ve renk uyumları diye bir şey var mı?
Var, var. İşte az önce de bahsetmeye ucundan başladığımız gibi doğum tarihi bize çok büyük hikayeler veriyor aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bizim yaptığımız renk analizinde, doğum tarihinden gelen renk analizinde çok basit bir toplama işlemi var arkasında.
Hı hı.
Ve oradan çıkan 1 ile 9 arasında işte numaralar var ve bu numaraların hepsinin bir renk karşılığı var. Ve bu renklerin işte titreşimleri ve özellikleri neyse kişinin doğum tarihinden gelen renkle de bu birleştiği zaman işte kişinin karakteristik özellikleri, öne çıkan etkiler, geri planda olan ama belki hiç farkında olmadığı ama potansiyeli olan etkiler ortaya çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve böylece de yani bu rengi bilerek, bu renkle eğer negatifte bir ilişki varsa onu pozitife çevirerek kişinin kendini daha çok tanıması, kendini anlayıp daha istediği yollara gidebilmesi sağlanabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu gerçekten hayata geliş amacımızla alakalı bir renk.
Hı hı.
O nedenle de ben herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra aslında isimlerden de gelen renkler var. Ama ona geçmeden şu renkleri hazır başlamışken hani hayat yolu rengi 9 renk olabiliyor.
Hı.
Onu bir söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Her biri bir çakraya denk geliyor. Çakralarla, enerji sistemleriyle biraz çalışmış olan kişiler zaten ilk 7 rengi bilirler.
Hı hı.
İşte kök çakra, birinci çakra kırmızıyla başlar. Turuncu, sarı, yeşil, mavi, indigo, mor diye gider. Bu 1'den 7'ye kadar böyle sıralanır.
Hı hı.
Daha sonra bizim yaptığımız çalışmada 8 gül, 9 da altın olarak birinci ve ikinci çakrada tekrar yerleşiyor. Çakra ve enerji sistemleriyle de alakalı tabii bir takım çalışmalar kişiye özel.
Hı hı.
Bu analiz yapıldıktan sonra yapıyoruz, yapabiliyoruz.
Hı hı.
Her birinin farklı bir özelliği var. Yani yeşil hayat yolu rengi olan bir insan ortamlara uyum getirebilir. Evini kalesi gibi görür, evini çok sever mesela ve evi nasıl böyle doğaldır ya yeşil.
Hı hı. Hı hı.
İşte evine doğal bir takım şeyleri almayı, kullanmayı tercih eder.
Hı hı.
Ama bir yandan da yeşilin adım atması, rutinleri kırması bir mora göre daha zor olabilir. Mor aklına geleni İyi fikirler üretir ve o fikirleri için büyük adımlar atmaktan mesela çekinmez gibi, hani böyle her birinin farklı pek çok, tabii burada ben bir cümle bir cümle söylüyorum, pek çok özelliği var.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Hangilerinin farkındayız, hangilerinin değiliz, hangi kalıplar, rutinler dönüp duruyor önümüzde ve kıramıyoruz. Bunların hepsine bakabiliyoruz bu doğum tarihine.
Hı hı. Bu da kişilerin gerçekten bilmesi gereken isimlerle de bulunabiliyor dedin, değil mi?
Evet, ondan da bahsedeyim. İsimlerle de şunu yapıyoruz. İsimler 3 tane renk daha veriyor bu hayat yolu renginin yanında bize. Biri iç sesimizin rengi diyebileceğimiz bir renk.
Hı hı.
Bir diğeri daha gölgede kalmış, belki pek farkında olmadığımız ve de gölgede olduğu için biraz belki negatifine kayabileceğimiz bir renk. İşte mesela bununla çalışmak önemli çünkü o rengi bilip onun negatifini nasıl pozitife çevireceğimiz güzel, yani hayatımızı renklendirmek adına güzel.
Hı hı.
Bir de dışarıya kendimizi nasıl gösteriyoruz? Hayatta insanlar bize baktığında ne görüyor dediğimiz böyle daha çok maskemiz, egomuzu gösteren bir renk daha geliyor. Yani böylece toplamda doğum tarihinden gelen bir tane, 3 tane de isimden gelen renkle 4 renk çalışmış oluyoruz. İsimden aynı şekilde o bize verilmiş bir şey olduğu için ata etkileri, işte ailesel bir takım etkiler ve yine bunların paralelinde bizdeki bir takım eksiklikler görünebiliyor. Bu bayağı kocaman bir analiz çünkü isim daha detaylı bir analiz.
Hı hı. Evet, isim daha detaylı herkesin.
Evet.
Peki isim ve doğum tarihindeki renkler aynı çıkıyor mu?
Çıkabiliyor.
Hı hı.
Ve mesela eğer iç benlikle hayat yolu rengi aynı renkse kişinin, o aslında kendi içinde daha böyle huzuru kolay yakalayabilen, daha uyumlu diyebiliriz onun için.
Hımm.
Çünkü hani o titreşimler aynı olduğu için hem iç benlik hem de buraya geliş amacı diyeceğimiz o hayat yolu rengi paralel aynı olunca olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, aynı çıkarsa daha iyi oluyor diyorsun.
Ama daha, yani bu sadece o kişinin daha uyumlu bir titreşimde olduğunu gösteriyor. Bu renklerin bulunduğu yerler, işte hangisi gölgede, hangisi maskede vesaire, bu derin ve işte bayağı üzerinde çalışılması ve yorum yapılması gereken bir analiz.
Hı hı.
Çünkü yani aynı renklere sahip olabilirsiniz tabii ki, 4 renk kombinasyonu. Sizde de olabilir, bende de aynıları olabilir ama aynı yerde olmayabilir. Yani biri maskededir, öbürü işte gölgededir vesaire. Ya da aynı yerdedir ama ben birine çok negatif yaklaşıyorumdur. Siz çok pozitif yaklaşıyorsunuzdur ve biz çok farklı iki karakter gibi duruyor olabiliriz. İşte bunların hepsini dediğim gibi çözmek için kişinin kendisiyle çalışmaya hevesli olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Kişi istemedikten sonra biz renkleri söyleriz, özellikleri söyleriz. Ama hani çok bir adım atılmaz, çok bir şey çıkmaz.
Atılmamış olur. Peki.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için, renkleri bize bu şekilde detaylı olarak anlattığın için, vakit ayırdın.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol Burcu.
Çok çok teşekkürler.
Evet, Burcu Yaroğlu renk uzmanı dedik bizlerle birlikte. Hepimizin bir rengi var mı dedik. Doğum tarihine göre, isim analizine göre de renkleri olabiliyormuş kişilerin ve renklerin hayatımızdaki yeri ve önemi dedik. Renklerin bir dili var mı dedik programımızda. Programımızın sonuna geldik. Farklı konu ve konuklarla karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.